<sighs>
Eder alacağım iteme hazır mısın?
Evet, Doran'ın kalkanı, Doran'ın kılıcı nasıl?
Bak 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 şeye bak, benim itemlere bak.
Bakıyorum. Seri. <laughs> Al işte. Doran'ın kalkanı, Doran'ın kılıcı.
Aa doğru, buna kan içen alıyordu insanlar. Da karşıda da set var yani.
Hadi gel gel. Doran'ın kalkanı, Doran'ın kılıcı.
Warmog Sterak alacağım hatta. Keşke şey items eski itemlerde altı tane Warmog alabiliyordum. O günleri özledim. Çektim. Çekemedim.
Git lan.
Hadi base atak.
Harbi.
Daha fazla can alacağım.
Ürünlerden şey aldın mı aşırı büyüme?
Almadım.
Aga.
Keşke alsaydım. Öyle bir şey mi vardı? Ben hiç hatırlamıyorum. Oynamadığım için hiç Master'ı. Ama siz bana gerçek hasar vurun, ben de size vurayım. yüz seksen beş. Ben daha çok vurdum. Benim canım azalmaz kardeşim.
Ee, evet. Yumruk yumruk.
Bir de gerçek hasarı bir tek canla engelleyebilirsin.
Yumruk yumruk yumruk.
W'm geldi. Gelmedi.
Oy.
<laughs> Hadi daha. Sen tankla.
Ee,
Helal. W.
W mi?
Ya ölüyordun az kalsın. Lan. Lan bu adamın neden T P'si var? Eder var alıyor bu.
Dışarı niye? Ay.
Benim ilk itemim bitti.
Ya, iki tem niye var mı kalıyor?
Sonra Sterak alacağım.
Bari gün ateşi kalkanı falan al.
Aa.
Tur.
Botu alak.
Hmm, bot ne alsam? İonya mı alsam? Yok ya. Böyle iyi.
Hadi gidelim ben. En az bir...
Can yenilemesi ama şeyi ya. Pasifi yok.
Ne de kaldırdılar mı onu?
Hayır. Çalışmıyor şu an sende.
Ha, kaç gerekiyordu ki?
Ee, şu an bin yüz gerekiyor.
Ben de hayat.
Gelin lan.
Vur lan. E?
Aim yok.
Geldim benim. Bekle önce ben.
Tamam, sıçra aldık.
Hadi. Die.
Dive mi? Ultim yok. Adamın W'su var. Bence mantıklı iş.
Gel. Artık ultisi var adamın. Ben tanklıyorum. W.
Ee, kaçtım ben. Oh, zaferden can geldi.
<sighs> Yardım.
Biz ne yapıyoruz burada?
Öldüm.
Hayır.
Aa.
Hayır. Mal Q bassa yetişecek.
Oh.
Q bassa yetişirdi bu arada.
Harbi yetişirdi. yüzde otuz hız alıyor herhalde. Aynen yüzde otuz hareket hızı.
Ee, kolaydı.
Hiç zorlanmadım bu arada. Burada. Alak.
Huh. Gel lan buraya. Sal kuleyi.
Ay adamlar iki pl-, ay, üç plate almış. Biz de neredeyse dört almışız. Nereye o kadar plate aldılar? Ve bizim takımı nasıl kaybediyor? Set abi.
Evet. İkimiz de birbirimize zarar veremedik.
Rakip aman vermiyor. Şu altı bir adamı keselim lan.
O ağzımıza sıçacak. Mahvolmuş kasıyorum. Lan.
Ne yapıyorsun? Sen ulti at. Sen ulti at.
Ultim yok, ultim yok. beş saniye. Ne yapıyorsun gay?
Biz de setiz kardeşim.
Ölümsüz kalkan yayı mı? Aslında
Hadi. iki yüz otuz beş gerçek hasar. Ama çok az vurdum. Öl lan. Nur. Nur. O, bu adamlar neden?
kalkan yayı var.
W.
<laughs> Oha.
Kaç gerçek hasar vurdum acaba? Çok merak ederim. Göremedim. O derece.
Sana saldırı adamın ultisi üç yüz vurmuş bana.
Aha.
Ee, oh.
Bana vurun. Aydar'a beş yüz gerçek hasar vurdum arkadaki herkese.
Ee. Mavi vurma mavi. Ah, tamam. Güzel.
Aa, canım doldu Warmog'dan dolayı.
Tam ben ikinci item Warmog almıyorum. Ee, Sterak alıyorum.
Abi Warmog bence güçlü.
Saçmalık. Hazreti. Buyur.
Bekle ben bir can doldurayım.
Benimle evlen. Ne?
Agalar bir can doldurayım.
Ee, e, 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 e.
Kim bu arada kalan?
Benimle evlen yazın. Gay.
<laughs> Aydar benim itemler güzelleşmeye başladı.
Bak adam kan içen gün ateşi. Gaysiniz. Set dediğin gerçek hasardır.
Lan ben gün ateşi aldım.
Set dediğin gerçek hasardır. Gün ateşi de almayacaksın.
Lan <laughs> niye?
Eldiven alacaksın.
Gün ateşin pasifi güzel, o yüzden aldım.
Bak mesela nasıl tutmadı. Biraz tanklıyım.
Bu Türkler ne yapıyor?
Hadi fight.
Evet, hiç kimse E tutturamıyor. Kaçma.
W.
Ya sikerler var ya.
on canla kaçtı ya. Tek tek girmesek yaşardık. W sesi duymaktan kulaklarım acıyor.
Ben C T L altı duy- duymaktan kulaklarım acıyor. Aha. Yok. Herkes set olduğu için.
Set olduğu için kimse hasar yemiyor. Da bence set zevkli bak. Da bence set zevkli bak.
Bence sett zevkli bak. Bence sett.
Normalde gay çarı lane'de yenemiyorsun.
Burada da gay ki.
Olsun baksa eğleniyorum ben şu an mesela. Çünkü gerçek hasar kardeşim.
Çünkü gaysin. Hocam ölüyorlar. Ben de geleyim, girelim oraya. Baradiaus.
Girsene dalarak. Öleyim mi?
Aa,
Adam <laughs> ne yapıyorsun?
adamı getirdim.
<laughs> Adam getirdim. Ne oluyor?
Ee, ölüyorum. Ee, e, e, e.
<laughs>
Gelin lan.
Gir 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 gir. Yakala.
Kaçma, kaçma. Ben ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ah, öldüm.
Bu beni de keser W'm olmadan.
İkinci item Warmog alacağım ya.
Var mı olabilirim de can doldurmalıyım.
Üçüncü. Um, evet.
Hadi V S gelin lan. Gel lan buraya. Come on. Yakaladım. Ah götür.
Hayır. Adam.
Salak Haydar. Gel lan buna bırak. Ne yapıyorsun?
Ya ne oluyor?
Abi yedi yüz elli altı gerçek hasar.
Ya ne oluyor? Ben gidiyorum buradan ya. Sinirim bozuldu. Aa, adam girdi, adam girdi.
Haydar yedi yüz elli altı.
Gel gel gel. Ölme. Güzel.
yedi yüz elli gel. Aa, benim canım fullendi kardeşim gel.
Ayıp kanka. Aa, bu kim, bu kim, bu kim?
Ayıp kanka. Haydar, Haydar.
Ee, R K O.
Ya.
Ha, olur öyle. Adam W at. At oğlum.
W'si yoktur.
Abi siz ne yaşıyorsunuz? Öl artık gay. Adam ölmüyor. Ben de geliyorum lan.
Öl artık, Allah kahretmesin.
Gelin.
bin üç yüz kırk iki.
Oha.
Gördün mü?
Ya minyonlar bitirdi.